Yok yok sen hiç. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün DLS24 oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bir tane maç yapıyordum. Ondan sonra aklıma geldi. Aklıma geldi, video çekeyim bari dedim. Ondan sonra yarıdan başlayacak yani maç. Barcelona ile 1-0 yeniyorum şu anda. Bir dakika, hemen gelsin ekran. Evet, 1-0 yeniyorum. Aa, evet. Abi hayır. Evet. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Lamine Yamal mı yoksa Arda Güler mi? Arda Güler bence. Çünkü hem Türk hem de Fenerbahçeliyim ben. Hem de Arda Fenerbahçe. Bu şekilde yani. Lamine Yamal zaten yabancı falan, o yüzden. Evet. Evet arkadaşlar. Giriyor şu an tekrar.
Diyeceğim ki baba ben ne kadar eşeklik yaptıysam azdır diyeceğim. Var ya inlet.
Maç oynuyorum. Maç oynuyorum.
Ya baba ben nasıl bir eşekmişim bilmiyorum.
Eşek eşek.
<laughs>
Abi.
Ya sus ya.
Ya korkma ya.
Zamanı gelince konuşalım.
Evet arkadaşlar, giriyoruz şu an. Baya hala 1-0 yeniyoruz. Hayır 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 hayır. Abi. O kalede 95'lik Courtois var. Ay, İnternet çok az çekiyor. Şu anda dayanamıyorum internet size. Çok az internet çekiyor. Evet. Haaland da oradan gol. Ne golü ya oğlum? Kalede ters Stegen var.
Vallahi çok güzel tezgah kurduk ha. Durun bakayım.
Evet. Gittik bayağı. Ortaya aç oğlum. Tamam, iyi iyi. Korner daha iyi. Korner daha iyi. Arkadaşlar bir tane çılgınlık yapıp kaleciyi de alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kaleciyi nereden alırım kornere diye sorarsanız sağ yukarıda var arkadaşlar kaleci eldiveni, ona basarak geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar aha beyler yedik golü. Bir dakika, kaleciyi biraz bekle, taça atacağım arkadaşlar. Kaleci hem yerine geçsin.
Yani ne olur ne olmaz geçsin. Gol falan yeriz boş kaleye, ne olur ne olmaz. Garanti alayım.
Now this really takes the pressure off the defence.
Evet.
Haaland drives forward.
Cancelo, Cancelo, Cancelo. Evet Cancelo. Çok fena çevirdi Cancelo.
Cancelo drives forward.
Ya tamam iyi, taç daha iyi, taç daha iyi. Cancelo, yine Cancelo. Hiçbir şey yok.
Tackles are flying in.
Ya oğlum.
Still trying to grab an equaliser and take this game into extra time.
Anne bak ayağımla tutuyorum artık.
<laughs> Evet aldık, aldık, aldık.
Anne bak artık ayağımla tutuyorum.
Evet aldık. Artık bunu da atamazsam yani ne bileyim.
And there it is, goal! Hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Biraz sesini açacağım. Beni daha iyi duyarsınız diye bilmiyorum. Daha iyi duyarsınız diye düşündüm.
Oh, we need to see that goal again.
Neyse tamam. Benim sesimle ne alakası var ama neyse tamam.
Roberto.
Theo Hernandez. Oo, evet Hernandez. Bak şimdi gol olup olmadığını nereden biliyorum?
Araujo with a tackle.
Bak şimdi.
Lan.
Bu gol olmayacak. Çok yakından geçecek. İkinci yarı tamam.
That was a good victory. They're through to the next round and eagerly await their next opponents.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar transferler. Arkadaşlar ben Salah almak istiyorum. Tamam arkadaşlar. Messi var. Ama arkadaşlar ben Salah istiyorum. Messi çok kötü oynuyor ama bakın arkadaşlar burada en iyi 11'e bastığımda da en iyi 11'de de Messi'yi oynatıyor. Bak en iyi 11'e basıyorum, en iyi 11 zaten etkin diyor. Messi de zaten Messi oynatıyor. Ben Salah alıp belki Salah 86'lık çıkar. Ya da Salah'ı yükseltip 86'lık yaparım da Messi oynamaz. Ya da Messi satarım falan derim. Ama arkadaşlar Messi sattım ben bir ara. Tekrar aldım ama Messi sattığımda
Although they're the better team, don't believe this will be an easy league match.
şey aldım. Rodrigo yok.
They'll have to earn the 3 points.
Şeyde oynuyor. Real Madrid'de, unuttum.
This is Darude.
Rodrigo muydu? İşte onu aldım. Pişman oldum bayağı. O da çok kötü oynuyordu.
This is Haaland. Won the ball.
O yüzden tekrar Messi'yi aldım. Arkadaşlar ben bir de Neymar'ı istiyorum. Neymar da bayağı iyi.
Not a great challenge.
Ama Neymar da transferlere çıkmıyor.
The player can't continue, so a new one's coming on.
Yani en istediğim oyuncular transfere çıkmıyor.
Nicely played.
Yani takıma bir kere bile gelmedi onlar da zaten. Bayağı istiyorum ve bayağı iyi oynuyorlar.
Back to the keeper. Ederson.
Good interception.
Arkadaşlar benim en eskiden takımın kaptanı kimdi söyleyeyim mi? Hakimi. Gerçekten bu doğru bir şey. Tabi olabilir ama çünkü tek takımda altın oyuncu oydu.
Oh, shocking challenge.
Yani ikinci altın oyuncuydu galiba ya da. O ah be.
Anticipated by the keeper.
Neyse ya da ikinci altın oyuncuydu. Şeyden daha iyiydi öbür altın oyuncudan.
And that one swung into the box.
O kaptandı. Oy!
Oh, there from Haaland.
Tam köşeye. Abi çok güzel goldü bu arada.
And he's put them in front here after some great play. Will they extend their lead further?
Neyse tamam devam edelim.
Koopmeiners in possession. That's a rare poor pass from this skilled player.
Evet Mbappe. Haaland, Messi. Messi, Bellingham, Bellingham. Abi hayır.
A badly mistimed challenge there.
Oradan gol atarım ben.
The referee brings out a second yellow card and he'll play no further part in this game.
Oy, kırmızı kart gördüler. Oh. Oh yarasın. Gol değil ya. Oh!
Nice save.
Abi nasıl kurtardı onu? Abi 90'ın tam altına gitti ya top.
Oh, whipped in with pace.
Eder Militao atar.
Oh, he's got it all wrong there.
<laughs> Ya gel.
A bad own goal. Well, they're few and far between these days, but this own goal here is a real howler.
Kendi kalesine gol atıyor adam ya.
Let's hope the player can pick himself up after this one.
Ya şaşırmadım. Adamların bir de kırmızı kartı var. Ne bileyim.
Defender in possession.
Adamlar da bir değişik yani. <laughs> Evet Haaland. Evet Messi.
It's Messi with the ball.
Hoppa. Hadi yat aşağı. Cancelo. Aç aç ortaya Haaland'a.
Pumped into the danger area.
Ha, oğlum nasıl atsın Haaland oradan. Neyse.
Ketelaere with the ball.
Aldık topu. Hop gol.
Cancelo with the tackle. He shoots. Poor effort goes wide.
Ya abi. Kim attı o şutu? Abi Cancelo'nun şutu kaçtı, adam oradan atsın. Messi senin nerede? Messi neredeydi o araya?
Nice pass.
Messi sen stoperde defansta falan mıydın ya?
He showed a bit too much to the opposition there.
Cancelo ile yer değiştirdin galiba.
Good defending. He's knocked it long. Mbappe! He's almost celebrating, so unlucky.
Abi 90'a gitti sandım ya. Yine kırmızı kart.
That's a terrible tackle.
Abi gol 2 kırmızı kart 2 nasıl bir şey bu ya?
Oh, it's a straight red. He's off. Well, after that injury, they're making a change.
Abi gol 2 kırmızı kart 2 bu ne ya? Adamlar iki tane bir şey yapmış ama ikisi de gol değil. O da şey yani. Kırmızı kart.
Oh, De Bruyne! He has a crack from distance.
Hernandez oradan çok güzel atar ama gol.
Oh, well timed.
Ne? Abi sizin savunmanıza ya.
Hernandez! Great block by the defender.
Hayır hayır. Yedik yok tamam.
Well, the talking point at half-time will certainly be that
Abi bu ne ya? Arkadaşlar reklam olunca çıkacaksınız. O yüzden tekrar gideceksiniz. Bu kadar yani.
bizarre own goal. The manager won't be pleased with him.
Evet hadi. Bakın arkadaşlar ara pası çok iyi bak.
This league encounter resumes now as we kick off for the second half.
Adamlar zaten kırmızı kartı var.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Bunlar olur yani başlarken yapabilirsiniz.
Vinicius Junior, great run.
Abi biz ne biçim orta açıyoruz ya. Bir de ceza sahası içine gelmiyor bizim adamlar.
And he's won it back for his team.
Bekle, defansif ofansif yapacağım.
Cancelo drives forward.
Biraz önlerde oynayalım. Ofansif galiba önde oynamak demektir.
Oh, and dispossessed there.
Çünkü adı üstünde defansif arkada oyun.
He got that pass all wrong.
Neyse tamam inşallah.
That's not like him at all. Is this a goal?
Oh! Abi! Kim attı o şutu? Neyse.
Oh, that's a really dangerous cross.
Evet Haaland. Of.
Goal! That was a well-worked corner.
Yeter artık. Ne kafa golüymüş ya.
He's scored a brace.
Evet 3-2 şu an. <laughs> 3-2 yani kırmızı kartlarla be.
Completed the pass.
Neyse tamam.
He steps up to steal the ball.
Lewandowski oyuna girsin. Aldım Lewandowski'yi oyuna.
Poor tackle there.
Ya oğlum penaltı hocam ya. <laughs>
The keeper blocks the shot.
Kendi kaleme atayım mı? Hop hop hop. Kendi kendine atıyor ki bak. Hiçbir şeye basmıyorum şu anda. Neyse tamam. Gerek yok. Bellingham.
He's headed the ball forward.
De Bruyne ara pası. Ne? Ara pası. Vinicius.
Now it's Vinicius.
Gol. Ne golü?
Keeper rolls it out.
Gol. Ya.
And the coach is changing things round.
Gelsin gelsin. De Jong'tu galiba. Oy.
Volleyed forward.
Oğlum onun ceza sahası içinde yapsan sen Garnacho'ya Cristiano Ronaldo olursun ha.
Hernandez.
Evet.
The goalkeeper eases the pressure.
Abi her ortamızda bir kaleci alıyor ya illa. Öyle bir şey.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal.
Eder Militao. Abi sen oğlum siz defanslar oğlum sizi forvete falan alak ya.
There's not much time left, and it seems all over. Alaba.
Onu ceza sahası içinde yapsanız.
The shot's on. Toloi tackles.
Vallahi <laughs> geri zekalı kornere attı.
Whipped in.
Oo, offside yok. Tamam. Aynen. Değil zaten. Ya yuh hocam.
Zappacosta with the clearance.
Tabi bir şey vermez de. Yani sakat. La Lewandowski adamlar defanslar rövaşatı çekiyor.
This is Lewandowski.
Sen çekemiyorsun. Cancelo.
Good defending there.
Cancelo. Çalım. Cancelo. İkinci yarı bitti.
That's the final whistle. Great display of attacking football today.
3-0. 3-2. <laughs> 3-2 yani kırmızı kartla beraber. Dybala abi Dybala da fena değilmiş ha. Yok lan 82'lik kötüymüş. Daha iyileri öner artık. Abi şuna baksana. Tottenham'la yapacağız. Tottenham nasıl okunuyor? Neyse tam. Bak Tottenham'la yapacağız. Ve şu anda da Manchester City ile yapacağız. Ve Mbappe sakat. Hay.
Ondan ver bana ondan. İyileştireceğim. Evet, elmasla iyileştirdim Mbappe'yi. Çok iyi bir oyuncu. Şimdi hat-trick falan yapar Mbappe bu maçta. Yani pişman olurum. O Dybala. Dybala sen transferde değil miydin?
A 4-1-2-3 formation, a slightly more cautious version of the 4-3-3, with one midfielder on defensive duties.
Yenileceğiz gibi geliyor ama neyse.
Now Diaz.
Hehe.
Berardi with the ball.
Oha hocam. Hocam çok fena geldiler hocam. Evet aldık.
Good clean challenge.
Hiçbir şey yok. Oğlum ne olacak zaten? De Bruyne senin düşüncene.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Evet. Aferin, golü yedik. Oğlum benim niye hiçbir şeyim düşüncem olmuyor?
Lovely bit of skill there.
Evet gol yedik, aferin oğlum. Bak gol yedik. Oh, kendi kaleme attım ben galiba.
It's hit the post.
Yok tamam. Böyle uzaklaştırmaya çalıştım.
The player stares at the floor. He knows that should have been a goal.
Kornere doğru. Kendi kaleme attım sandım. Direkten döndü adam. Bunlar böyle en baştan böyle yaptıysa.
Some safe passing from this team.
Bellingham bu arada arkadaşlar, Bellingham da 88'lik o kaptan.
Ooh, a bad foul. The referee's looking animated. He disliked what he saw.
Arkadaşlar Messi atarım buradan. Sanmıyorum. Kaleci kurtarır ama. Oğlum ne yaptın lan?
Oh, that's disappointing. He had plenty of other options.
Messi sende ne ayak var?
They're just looking to keep the ball.
Foden da alır Messi.
Dear, that was a terrible challenge.
Aldın ama serbest vuruş.
The ref won't like that.
Aferin Messi, böyle devam.
Oh, well intercepted.
Arpası. Evet. Ne arpası? Neyse tekrar arpası.
Lovely passing here.
Cancelo. Çok güzel oyun kurdum.
It's Messi with the ball.
Messi. Messi.
He dribbles the ball forward.
Oğlum müksüne.
Oh, good clearance there.
Oğlum bak Mbappe sen sakatken seni iyileştirdim. Vallahi hakkını yap ha.
Now Walker.
Oğlum video çekiyorum, video çekiyorum.
Mbappe!
Oha.
Oh, he gave the goalkeeper no chance. And the deadlock's broken.
Arkadaşlar biraz sessiz olmam gerekiyor.
How will the other team respond? Completed the pass. Passed well.
Hayır hayır.
Now it's Tonali.
Faul var orada ya.
Bellingham with the ball. This is Haaland.
Now Diaz.
Hadi be. Dybala. Alacaktım seni, şu anda orada olmayacak.
And it's half time and still only 1-0. Will we
1-0. İniyoruz. Bayağı iyi.
Allah! Bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabiliriz. Ya hak!
Hayır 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 hayır, yok yok.
Arkadaşlar o sıkacı da varsa.
Aa.
see more goals in the second half?
Haaland, Raç, Cancelo, Messi, Messi gerizekalı.
Oh, and dispossessed there.
Messi koşamıyor ya. Evet.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper. Poor effort goes wide.
Hiçbir şey demek istemiyorum gerçekten. Boş kaleye de kaçırılmaz.
Foden.
Aldık biz o topu. Her türlü.
Will they make that quick change now?
Hiçbir şey yok. <laughs>
Now it's Tonali.
Oo.
Oh, not a great challenge.
Roberto Carlos gelir mi? Hocam ama tam orta sahadan.
Oh, he did really well there. They want to add to their lead here.
Ay. Ondan beri bana ondan. Evet hadi.
Here's Balde. Well read.
Evet çok güzel.
He's got the goal in his sights. Is this the moment?
Oğlum o nasıl pas ya?
A fingertip save.
Dünyanın en güzel pasıydı ama De Bruyne yani bitiriciliği çok kötü. Ya De Bruyne sen o pası verip neyse. Hadi.
Ah, that's out of play.
Böyle 68.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
dakika. Evet. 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 Oo, yat aşağı.
A missed challenge there. Haaland drives forward.
Yat aşağı gol.
He's gone for it. That's into the side netting.
Abi hiçbir şey demek istemiyorum gerçekten.
Goal kick.
Hadi.
He showed a bit too much to the opposition there.
Abi direkt oradan şut çekecektim ama adam geldi aldı.
Good interception.
Abi dünyanın en güzel pası De Bruyne sana dünyanın en güzel pasını atan diyelim ya.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Oğlum direkt rakibi attın.
A close lead here, but the losing team can still salvage a point as they look threatening on the attack.
Eder Militao.
Is this the moment?
He? Nasıl yedik biz o golü?
Late, late drama. They've equalised.
Nasıl yedik? Hayır. Olamaz. Hadi lan. Biz yapabiliriz.
That goal has changed the shape of the game.
Arkadaşlar biraz sessiz olmam gerekiyor.
Let's see what happens now. He's taking the ball out wide. They've taken it down the wing.
İşte böyle.
And the header is off target.
Abi boş kaleye kaçırdı. Abi Haaland bak ikinci boş kaleye kaçırman ha. Abi neyse başarabiliriz.
Hooks it forward.
Biz bunu yapabiliriz. Biz bunu yapabiliriz. Uzatmada bak.
Grealish with a dribble.
Bak kaç 2 dakikada ben nasıl atayım? Onlar attı oğlum.
Is this a goal?
Bak biz atacağımızı onlar attı.
The keeper read it.
Courtois. Hadi lan. Hadi hemen. Ya abi İtalya gibi işte.
They cancel each other out today, so their match ends 1-1 after 90 minutes.
Ne oldu? Biraz bunu bekleyeceğiz. Tamamdır. Verme. Oo, gizli oyuncu. Kaç bu? Alalım mı? Abi bir sürü param var. Artık birini harcamak istiyorum. Gizli oyuncu alacağım. Belki Salah çıkacak. Ben alacağım. Ben gizli oyuncuyu alacağım. Hadi. Arkadaşlar aldım. Vallahi billahi aldım. Evet. Çıkıyor. Çıkıyor. Hadi.
Aşkım ya çat şey çat dediğinde tutmuyor lastikli ya geri.
Hala gelmedi. Evet arkadaşlar, bağlantı sorunları diyor. Abi tam yıldız oyuncu, gizli oyuncu açarken olmaz ki. Seni mi bekleyeceğim ben 5 saat? Abi internet Allah'ını seviyorsan belki oradan. Hadi. Neymar çıkıyor. Kim bu? Arkadaşlar benim gözlerim kapalı şu anda. Lütfen güzel birisi çıksın.
They've won the race to sign him. It's Rafael Leao.
Ya yani bok gibi. Çok kötü bence. Bence çok kötü. Bak. 83'lük nerede oynasın oğlum bu adam? LV mi? Hele belki de değişiklikte. Ne arkadaşlar? Biz oyuncuyu da açtık. Güzel de. Arkadaşlar devam zaten çekeceğim. Evet. Bay bay.
Temizlik yapıyorum.
Oğlum hayır hayır hayır. Evet, abone olmayı ve <laughs> niye öyle oluyor? Oğlum niye buraya geliyorsun? Geri zekalı. Bir dakika. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.